Merhaba kanalımın değerli izleyicileri, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle muhteşem oyuncu Eda Ece'den gelen en güzel fotoğrafları paylaşacağız. Güzel oyuncu Eda Ece'nin kendi hesabında yaptığı muhteşem paylaşımlar herkes tarafından beğeniyle izleniyor. Bizler de bu güzel görüntüleri video şeklinde sizlerle paylaşıyoruz. Yasak Elma'da canlandırdığı Yıldız karakteriyle Fox T V'de ekrana gelen, seyirci karşısına çıkan güzel oyuncu Eda Ece kendi paylaşımlarıyla gönülleri fethediyor. Güzel oyuncu Eda Ece'nin bu muhteşem, özel ve güzel fotoğraflarını video şeklinde sizlerle paylaşacağız. Ed- Eda Ece Yasak Elma'da canlandırdığı Yıldız karakteriyle seyirciyle buluştu ve canlandırdığı bu karakterle gönülleri fethetti. Büyük bir izleyici kitlesi sahip olan Eda Ece'den gelen en son paylaşımlardan anında haberdar olmak istiyorsanız kanalımızı izlemeye devam edin. Şimdilik ise bizden bu kadar. Hoşça kalın. Sağlıklı, mutlu, huzurlu kalın. Sizlere iyi seyirler dileriz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.